Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size blok oyunun ikinci videosu hayatta kalmayı göstereceğim. Öncelikle girelim hayatta kalmamıza. Blok oyundan Alper. Karma gideceğimizi söylemiştim arkadaşlar diğerleriyle beraber. Siz kendiniz seçersiniz kimin daha iyi olduğunu. Yaratıyorum dünyayı. Bunun yanı sıra size yeniliklerden falan bahsetmeyeceğim. Videoyu hemen çekmem lazım arkadaşlar. Ama Minecraft'ın en iyi özelliklerinden birinden bahsedecek olursak, en önce şey gelmiş arkadaşlar. Adamız çok büyük. Tam hayatta kalınacak bir yer böyle. Orman falan filan. Çok şey var. Öncelikle oyunun amacını söyleyeyim. Oyunun amacı tahta kesmekten başlıyor. Ay, odun kesmekten. Texture pack kullanacağım arkadaşlar. Daha doğrusu resource pack. Bayağı bir ağaç kesmemiz lazım. Ben iki stack keseceğim. Ben iki stack kesiyorum arkadaşlar. Duyamazsınız diye iki kere söylüyorum. Şimdi her bir odun başına arkadaşlar bize kaç tane verecek? Ha, şuradayken koyunu öldüreyim. Bu yünleri de toplayalım arkadaşlar, lazım olur. Yatak yapacağız çünkü. Hangi renk olursa olsun arkadaşlar koyun toplayalım. Aa bak burada tam rengine uyacak var. Gel lan buraya. Şu. Bunlar çok zor alınıyor arkadaşlar. Bir de ana sesi biraz kısacağım.
Heh. Şöyle benim de sesim duyulsun. Tohumlar bir işinize yaramaz, atın bunları. Zaten benim de en sevmediğim özelliği Minecraft'ın şeyi, hep buraya tohum veriyor size. Bir de arkadaşlar oyuna yeni bir şey eklendi. C T R L'ye basınca adam hızlanıyor. Gece yaratıklar geliyor. Bunları biliyorsunuzdur. Zombi. Creeper gibi bir şey geliyor. Creeper geliyor. Patlayabiliyor arkadaşlar o. Ha, gel bir buraya ya amına. Ne kadar tavuk bulursak o kadar kar arkadaşlar. Çok lazım olacak çünkü bize. Şu şuradaki gördüğünüz o but resmi açlık barınız. O sıfırlanırsa, en sona gelirse açlık olur ve elinizdeki tüm her şey yok olur. Bir de her bir ta her bir odun başına dört tane odun düşer. dört tane tahta düşer. Bu tahtayla üretimde crafting table yaparsınız, yani çalışma masası. Bu da onun iki çarpı üç çarpı üçüdür. üç çarpı üç versiyonudur. Böyle yaparak altta tahta, her şey mantıklı zaten bunda. Böyle yaparsanız bize yatak verir. Böyle yaparsanız bize iki tane çubuk verir. Ve çubuklarla ağaç kesmenizi kolaylaştıracak tahta balta yaparsınız. Bir de benim için kazma gerekli olacak. Taş toplayacağız bugün. Evet. Tahta, tahtayla yapılan şeyler genelde kolaylıkla kırılıyor. Baltayla. İyi şansıma iyi bir yer düştü. Ama çok az hayvan var. Bu da kötü. Ama oyunun mantığını bilin yeter. O sizi sonuna kadar korur. Aha. Bu sefer yedim seni. Gel bana kodum. Yedim seni. Üç tane. Hah. Bu taşları alsak çok iyi olur arkadaşlar. Sonra göstereceğim bununla ne yapacağınızı. Hem ocak yapabilirsiniz hem de daha hızlı kazma yaparsınız. Madenleri de daha kolay bulursunuz. Bir de oyunda kömür lazım. Kömür çok önemli bir ihtiyaç. Bana şimdilik on beş tane yeter.
Bakalım dakikamız var mı? Ha, iyi daha var. Oley! Kömür buldum beyler. Daha oyunun başlangıcında. İyi işaret bu. Bu çok lazım arkadaşlar. Nerede kömür bulursanız hemen alın. Ama oyununuzu büyüttüğünüzde falan almanıza pek gerek yok. Oley! Metal buldum arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Oyunun daha başında. Abi çok mutluyum. Hani size kötü demiştim ya bulduğum yer. Bence mükemmel. Al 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 al. Kömür yağmuruna tut beni. Mükemmel oldu. Ama biraz biraz abartmışlar. Eee bu kadar mıydı ya? Üf. Minecraft'ın bu özelliği de kötü. Çoğu şeyi az veriyor. Ha bir de arkadaşlar aklımdayken tahta kazmayı da yapayım ben. Neyse maden toplayayım. Şeyi de kapatayım. Barışçıl olsun. Canavar gelmez, rahat rahat yatabilirim. Tahta kazma yapacağım. Bununla daha iyi kazabilirim. Hatta çok daha iyi kazabilirim. Gördüğünüz gibi kömürü en rahat, çok rahat topluyor kömürü. Dakikamız azalıyor. O yüzden küçük bir kulübe yapacağım. Hadi hayırlısı, yirmi tane kömür buldum. Enkaz altında kaldım. Aman aman. Ne oluyor ya? Tam bunu da alayım gideceğim. Hayır. Bir şey kalmış mı?
Arkadaşlar gece oluyor, ben hemen evi yapayım. Kes kes kes. Acele işe şeytan karışır. Ama bu oyunda acele işe Enderman karışır. Kaç tane odun bulduk? beş tane odun mu? Sadece bu kadar mı? Ben daha fazla çıkacağını sanıyorum. Neyse yirmi tane geldi. kırk yedi. kırk yedi blokla hemen evi inşa edeyim ben. Ama yok, daha fazla bulmam lazım. Niye? Çünkü kapı da yapmam lazım. Kapı içinde bir iki tane lazım. İki tane odun lazım. sekiz tane veriyor. Yok gerçi altı tane lazım. dört, sekiz. Evet geldi. Chest de yapacağız. O yarınki iş. İyi bir stack aldım. Bize başında üç tane olsun yeter. En gıcık aldığım bu. Kreatifde hemen kırabiliyorsunuz. Ama bunda biraz zor kırılıyor. Onun modunu da yapacağım. Tamam ya, bu kadar yeter. Arkadaşlar siz de gördünüz, ben madenle meşguldüm. Hemen ben yatayım. Zaten yaratık falan da yok. Öldüremezler beni. Hemen yatağa koyayım. Arkadaşlar ilk günümüz böyle kolay geçti. Siz de yaratıkları kapatırsınız ama eğlencesi olmuyor öyle de. Oho. Tamamdır. Buraya da Astir. Crafting table'ı orada unuttum. Allah Allah. Crafting table'ım kayboldu. Aa, elma buldum. Lan bırak. Elma.
Hayır. Nerede benim demirim? Ya of, iron'um da gitti ya. Neyse arkadaşlar. Crafting table'ı unuttum ya. Ha, buradaymış. Az kalsın kayboldu sandım. Böyle yapınca kapı verir bize. Kapı da bizi yaratıklardan korur. Ya, üf. Yetmeyecek belli bir şey. Gidin ben biraz daha toplayayım. Minecraft'ın en sevmediğim özelliği bu. Yaptığın şey de önemli. Ya kırdığın şey de önemli. O ne saçmalık ya. Oyunun başında iron buluyoruz, gidiyor hemen. Tamam arkadaşlar, oldu. beş kere dört yirmi. E, ne yapıyorum ben ya? yirmi tane tahta verir bize. Onu da evimi kapatmakla yaparım. E, cam yapımını da gösteririm. Bana iyi yer düştü şansıma. Anlayacağınız gösterebilirim. Şurada deniz dibi vardı bir tane. Ah. Tamam. Bana şimdilik kaç yeter? Al bakalım. Kumumuz da oldu. Cam yapacağım arkadaşlar. Eriteceğim. Kumu eritince cam çıkıyor. Gerçekte de öyle zaten. Ha, bunun için ocak yapmamız lazım. Ocak da çok kolay. Geçelim crafting'e. Bu kırık taşların hepsini koyalım. Sadece ortaya koymayalım. Ocak çıkar. Şimdi kumu alalım. üç yeter bize. iki tane de buraya yeter. Ben bir mod yükledim arkadaşlar. Ev eşyaları modu. Onu da görmüşsünüzdür İlk videomda. O ev eşyalarıyla aslında daha hızlı ısınıyor da. Gerek yok.
Son bir tane kaldı. Oley. Kömürümüz bize ait. Gördünüz değil mi? Üç camı tek bir şeyle yaptım. Tek bir kömürle yaptım. Video biraz uzun sürdü biliyorum arkadaşlar. Onun için de benim yapacağım bir şey yok. Tamam, bu kadar yeter. Bir tane de son chest yapsak yeter. Chest de şeyle aynı mantıkta. Ocakla aynı mantıkta. Ben şöyle lazım olmayan şeyleri koyayım. Belki yakında evime hasat, hasat falan yaparım orada. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Meşale yapımını da son bir kere göstereyim. Sonra videoyu kapatacağım. Meşale yapımı için bir çubuk, bir tane kömür lazım. Alalım crafting'i. Ortaya bir tane çubuk, altına da bir tane çubuk koyun. Bitti. Ve bitti. Günlerinizi böyle geçirirsiniz. Ben daha göstereceğim size başka videolar. İyi günler arkadaşlar. Ben bu oyunu daha geliştireceğim. İyi oyunlar dilerim. Hayatta kalmamızı bir ilk günü bitmiş oldu. Hatta ikinci güne de geçtik. İyi günler.